Cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler arkadaşlar. Ramazan ayının son gününde Cenab-ı Allah'ım Rabbim tuttuğumuz oruçların hepsini kabul eylesin arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim Allah'a şükür. Erkenden uyandık bugün. Ne yapacağız? Baklava yapacağız annemle arkadaşlar. Ama öncelikle söylemek istediğim bir şey var. Bu konuya daha önce de değindim ama Cenab-ı Allah'ım Rabbim Filistin'deki Müslüman kardeşlerimize yardım etsin. Hani dualarımız, kalplerimiz hepsi onlarla. Ne kadar hani gündemden uzak tutulsa da bazı şeyler, hani orada gerçekten bir katliam var. Müslüman kardeşlerimize karşı yapılan bir zulüm var. Hani bunu yapanlar cezasız kalmasın. Rabbim hani her şeyin hayırlısını bilir. Söylemek istediklerim sadece bu kadar arkadaşlar. Ve herkes dua etsin sadece arkadaşlar. Oradaki kardeşlerimiz için dua edelim hep birlikte. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan bugün ne yapacağız? Baklava yapacağız. Ama şöyle söyleyeyim. Bizim eski usul yapacağız arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Annemle birlikte yapacağız. Annem tarifini verecek. Belki uzun bir video olabilir çünkü en ince ayrıntısına kadar anlatmak istiyorum arkadaşlar. Sizler de deneyin çünkü evinizde inşallah. Ya Allah bismillah deyip bir geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz hazır. Unumuz, annem hepsini hazırladı. Anne selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar.
Ve aleykümselam, hayırlı sabahlar.
Kolay gelsin anacığım.
Sağ olasın. Allah'ım herkesin Ramazan-ı Şerifi hayırlı olsun. Bayramları mübarek olsun.
Amin.
Cümle alemin
Anacığım. Şimdi bir bardak süt arkadaşlar.
bir bardak süt dökeceğiz. Bir su bardağı süt.
Bir su bardağı. 10 bardak un. Yarım çay bardağı sıvı yağ. 3 tane yumurta kıracağız arkadaşlar. Ve kulak memesi kıvamına gelinceye kadar ununu suyunu ekleyeceğiz arkadaşlar. Hamuru bu şekilde yapılıyor baklavanın. Ve bir tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğiz. Yani tuzunu biz attık zaten annemle. Annem yumurtalarını kırsın. Yani kulak memesi kıvamında olacak arkadaşlar. Hani çok fazla ne sert olacak ne aşırı yumuşak olacak. Dinlendireceğiz mi ana peki?
15 dakika dinlendireceğiz.
10-15 dakika dinlendirecekmişiz arkadaşlar. Sonrasında susamını hazırlayacağız. Susamını yapacağız değil mi?
Bu dinlenirken susamını hazırlayacağız.
Ha. Duran abi ben de yardım edeyim.
He.
Ben de bezelerini yapayım.
Bezelerini de sen yapacaksın. He. Dök gayrı onu.
Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Annem hazırladı. Kulak memesi kıvamında. Aşağı yukarı 3-4 bardak su falan gitti. Bir de arkadaşlar bizim yapacağımız sini, hani biz sinide yapacağız, fırın tepsisinde değil. Dışarıda ocakta ateşte pişireceğiz eski usul. O yüzden şöyle söyleyeyim. Hani birkaç kişilik değil bizim yaptığımız. Şu an bizim yaptığımız 20-25 kişilik falan bir baklava yapıyoruz. Yani bunu gelen misafirimiz gelmez de artık kendimiz, konu komşumuz derken hep birlikte paylaşıp yiyeceğiz. O yüzden miktar olarak şöyle söyleyeyim. 20-25 kişilik bir porsiyon çıkıyor yani toplamda. Siz yaparken tarifinizi bunu ona göre hesaplayıp azaltabilirsiniz. Atıyorum 10 bardak un yerine 5 bardak un kullanıp fırın tepsisinde 3 bardak veya 2 bardak su kullanıp 1 bardak süt kullanabilirsiniz. 1 yumurta kullanabilirsiniz. Hani miktarlarını bu şekilde azaltarak da yapabilirsiniz. Fırın tepsisinde yapacaksınız. Ama biz dediğim gibi büyük sinide yapacağımız için o yüzden biz biraz miktarlarını fazla söyledim burada da zaten. Arkadaşlar şimdi susamımızı ezeceğiz. Bir susamlı yapacağız. İçine dilerseniz ceviz, fındık, fıstık, ıvır zıvır da koyabilirsiniz ama biz eski usul böyle yapacağız. Ana şimdi bunu eskiden böyle mi ezilirdi?
Öyle izlerdik hani.
Arkadaşlar susamı da ezmemiz gerekiyor. Eskiden de böyle oklavayla eziyorlarmış.
Ha, elini yakıştırma bak öyle.
Ya böyle yapacak mı?
İyi de yakıştır ama.
Hı. Oluyor mu anne?
Oluyor ama.
Hı.
Hı.
Susamlı arkadaşlar zaten değirmende çalıştığım için sağ olsun Yavuz abim verdi. Dedi baklava maklava yapan dedi, susamı götür git dedi. Dedim sağ ol dayı dedim. Böyle mi oluyor?
Ne böyle oluyor.
Ana ben bunu da ezersem tahan yaparım.
Ne tahan olmadan böyle olacak bu kıyamda.
<laughs>
Hı.
1,5 kilo kadar arkadaşlar kullanacağımız susam. Hani siz dediğim gibi miktarlarını arkadaşlar azaltabilirsiniz.
Tamam.
O tamam mı?
Şeye getirelim.
Hı. Oldu mu böyle?
Oraya dökeceğiz. Ha. Ceviz de koyalım 5-6.
Hı?
Hı?
Ceviz mi?
Hı.
Vallahi sen biliyorsun anne, olursa koyalım.
Bir kaşık ceviz koyalım.
Tamam, birkaç tane de ceviz koyacağız arkadaşlar.
Fazla olmaz.
Hı. Yeter mi bu kadar?
Yeter.
Arkadaşlar bu böyle olacak. Bunu hemen bitirelim.
Susam yumuşatılacak.
Susam yumuşatılacak yani. Öyle mi oluyor?
He.
Evet arkadaşlar, biraz da ceviz parçalıyoruz. Ufaltıyoruz böyle. Susamımız hazır arkadaşlar. 1,5 kilo kadar ezdik. Yumuşak olacak kıvamda. Ve dilerseniz arkadaşlar robotta da ezebilirsiniz bunu. Robotta da ortalama 1 dakika falan hani toplamda hepsi için. Hani parça parça atarsanız robotta da ortalama bir attığınızda ezmek için 40 saniye falan çevirmeniz gerekiyor. Yani fazla ezilmemesi gerekiyor. 1,5 kiloyu da böyle hazırladık. Ana bunları da içine atayım mı?
Atıvereyim.
Bunları da içine atayım. Yeter.
Çok ezilirse tayin olur da.
He. Bak bu da tahin gibi oldu. İçine arkadaşlar fıstık da koyabilirsiniz, fındık da koyabilirsiniz. İçi değişir tabi damak zevkinize göre istediğiniz her şeyden koyabilirsiniz. Ama biz hani köyde bu şekilde yapıyoruz. Hı. Ve tabi abim de babam da olsaydı iyi olurdu. Ama onlar da geldiğinde yaparız onlara da. Onlar da şehir dışında. Abim Şırnak'ta zaten öğretmen. Babam da şehir dışında çalışıyor. Şu an Melemen tarafında, İzmir'de. Onlar gelince onlara da yapacağız inşallah. Canları çeker kesin şimdi izlerler. <laughs> Hakkınızı helal edin baba abi. Siz yapıyoruz ama inşallah siz gelince de yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi sinimizi yağlıyoruz. Yaklaşık ne kadar yağ gidiyor anne?
Şimdi yağlayacağız.
Ha.
3 kaşık falan.
Öyle 3 kaşık falan arkadaşlar. Hatta şöyle bir su bardağı diyebiliriz değil mi? Bir su bardağı kadar da, bir çay bardağı kadar da var.
Çay bardağı, su bardağı olur.
Heh. Sinimizi yağlıyoruz güzelce ne.
Arkadaşlar hazır yufkalardan da yapabilirsiniz evinizde. Marketlerde satılıyor. Hani genelde ben hazır yufkadan yapıyorum. Çünkü annem gibi açmasını bilmediğim için hazır yufka alıyorum bazen başka yerde yapacağım zaman. Hazır yufkadan da yapıyorum. O zaman da tarif aynı bu şekilde oluyor. Fazla değişmiyor. Tabii köy usulü biraz farklı arkadaşlar. Hani diğer baklava tariflerinden biraz farklı olur. Kalanını da geri tencereye döküyoruz.
İşkilmesin.
Ha, irkilmesin diye arkadaşlar. Anam tabii işin ustası. Bizim gibi değil ki. <laughs>
Böyle yağladık.
Tamam. Burada arkadaşlar yağımız ısınıp dökülüyormuş. Bunu ben de tepsiyi elime alınca fark ettim. Anne dedim yağ ısıttım dedim. He dedi, yağ ısıtılır da dökülür dedi. Dedim tamam dedim, ustası sensin dedim. Yağımızı ısıtılıp da döktük.
Yapar mı?
Şimdi bezelerimizi yapalım. Annem bana göstersin nasıl beze yapacağımı. Ben bezelerimizi yapayım. Yaklaşık kaç beze çıkardı anne?
30 beze olacak.
30 beze falan olacak arkadaşlar. Ya Allah bismillah. Evet arkadaşlar, beze işi de yine bende. Malum öğrendim beze işini. Ana un nerede? Biz bunu atayım altına. Böyle. Ya Allah bismillah diyelim. Ana büyüklüğü nasıl olacak?
İşte biraz olsun da sonra küçülürsün.
Ha, büyük mü olacak?
Bak bakayım. Bakayım bakayım.
Nasıl? İyi mi?
İyi. Böyle edelim.
Ha, bu şekilde bir boyutta olacak.
Hı.
Öyle bir tarafını ne? Oraya koyayım. Hı. Bir. Olur değil mi anne?
Olur olur.
Hı. Evet arkadaşlar. Annem işin ustası tabi. Güzelce açıyor. Ben böyle açamıyorum. Öğrenemedim. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş açacağız. Başlayacağız. Ben de arkadaşlar hamurun bezesini ayarlıyorum. Baklavanın hamurunu. Anne böyle oluyor değil mi?
Bu biraz büyük olmuş.
Şu küçüleyim.
Bak.
Bir de dengeli yapmayı öğrenirsem.
Bu şekilde arkadaşlar. Bezeler de hazırlanıyor. Tabi annem de iyicene açtı arkadaşlar. İncecik olacak arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar ince olacak. Açabildiğiniz kadar. Evet arkadaşlar, ilk katmanımızı ya Allah bismillah deyip seriyor annem. Fazlalarını keseceğiz mi anne?
Fazlalarını kenarlarından keseriz.
He.
Kalın olur.
Fazlalarını arkadaşlar kesiyormuşuz. Bu şekilde güzelce. Somatacağız mı onu?
Atacağız.
Oh.
Bunu az atalım.
Az mı atacağız bunu?
Bunu az atalım.
Hı.
Sonrakını göster bunu şey yap. Bunu az atarız şöyle.
Hı.
Yapışmayacak kadar. Sonrakını. Sonra üstlerine bol atacağız o zaman yine.
Sonrasına bol atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de annem içine atıyor. Bolcana. Bol mu olacak anne?
Bol olacak.
Hı.
Böyle açıp açıp her katına atacağız.
30 kat yapacağız böyle.
Evet.
Ya Allah bismillah, ben bezeleri bitireyim. Bezeleri de arkadaşlar ne güzel yapıyorum. İyicene beze işinde kendimi geliştirdim. <laughs> Yusuf Allah çıkıyor.
Evet arkadaşlar, şerbetimizi de koyduk. Şerbetimizi arkadaşlar biz 1,5 yaptık. Hani 1,5'a 2 litre su koyduk. Ama hani annem şeker hastası olduğu için hani fazla şekerli yapmak istemiyoruz. Ama normal standartında da 2'ye 2 konur yani arkadaşlar. Siz yapacak olursanız eğer birebir şekilde yani atıyorum 1,5 kilo şekere 1,5 litre su ekleyin veya 2'ye 2 olarak şekilde. O şekilde yapın. Limonunu da en son sıkacağız arkadaşlar. İçine bir tane limon sıkacağız. Şekerlenme yapmaması için. Artık kalanına da devam edelim. Evet arkadaşlar, baklavamız artık kesiliyor. Annem kesiyor. Bunu kestikten sonra ocakla vuracağız. Üstüne saç kapatacağız. Altına kor. Bir nevi fırınlama tekniğiyle. Ne oldu değil mi?
Bismillah.
Eline sağlık anacığım. Bana büyük elimi bulaştırtmıyor. Kendi yapacak baklavasını. <laughs> Arkadaşlar baklavamızı kestik. Son susamalıktan bir katman sonra yağ sürüyoruz şöyle bir arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan bir katman daha ekleyip kesiyoruz. Şimdi de yağ kızdırıyoruz. Yağını dökeceğiz sıcak bir şekilde. O yağ da arkadaşlar ortalama bir su bardağı kadar yağ kızdırıp üstüne gezdireceğiz. Ondan sonra pişireceğiz. Evet arkadaşlar, şerbetimiz kaynadı. Aşağı yukarı arkadaşlar kaynamaya başladıktan 15 dakika kadar falan sonra indireceğiz. Soğumaya bırakacağız. Çünkü şerbeti soğuk dökeceğiz. Baklavamız sıcak olacak, şerbet soğuk olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı dökeceğiz. Şöyle bu kıvamda olacak arkadaşlar yağ. Yani döktüğümüz zaman codur codur edecek. Oh. Bundan sonra da pişirmeye bırakacağız. Bir yanda ateşimiz yanıyor arkadaşlar. Kor olsun diye iyicene gürleştirdik. Altlı üstü artık pişireceğiz. Oh. Havada ısınıp gelir. Fazla sıcağa kalmamak için erkenden yapalım dedik ama ister istemez biraz uzun sürdü. Allah şükür ya Rabbim. Evet arkadaşlar, şöyle altında az bir kor olacakmış. Üstüne ateş yakacağız çünkü. Üstünden dökülenlerle birlikte altı dengelenecekmiş. Anam öyle söyledi. Abi ben ilk defa yapıldığını gördüğüm için ben de sizinle birlikte öğreniyorum bunu. Ama kamplarda da ufak tarzı yaparız inşallah. Oh. Bunun lezzeti de bir ayrı oluyor arkadaşlar tabi.
Evet arkadaşlar, üstüne de ateşi yaktık. Şimdi bu şekilde gürleştirerek bir yandan kor olacak. Ateşi dağıta dağıta üstüne pişireceğiz. Tabii inşallah siz bunu yapabilirsiniz. Ya fırında daha kolay olur tabii de ama bu şekilde de arkadaşlar lezzeti, tadı bambaşka oluyor. İlla ki hani eskinin yerini tutmuyor hiçbir şey. Bu şekilde de pişireceğiz kalanını. Şimdilik videoyu durduralım. Pişirmeye başlayalım. Anneme yardım edeyim ben de. Evet arkadaşlar, baklavamız pişti. Böyle güzelce hemen şimdi şerbetini dökeceğiz. Oh. Evet arkadaşlar, şerbetini de iyicene böyle döküp yediriyoruz. Ve bayram için baklavamız hazır arkadaşlar. Annemin eline koluna sağlık. Allah razı olsun. Kırmadı beni, yaptı. Umarım siz de evinizde denersiniz arkadaşlar. Biz ateşte ortalama 45 dakika ve 1 saat falan pişirdik. Ama fırında bu süre değişir tabii ki. Fırında da arkadaşlar aşağı yukarı ortalama 1 saat falan pişmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tarifi arkadaşlar elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde anlattım. Videoyu izleyerek siz de yapabilirsiniz. Miktarlarını falan hepsini söyledim zaten videonun içerisinde. Diyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.